Konseye katılacak kişiyi bir sonraki toplantıda göreceksiniz.
Polat'ın ekibinden biri mi?
Ben yalama adam sevmem. Buraya girebilmesi için en az iki kişinin aday göstermesi ve kimsenin onun varlığına itiraz etmemesi gerekir.
Tamam, senin devletle irtibatın var. Ama konseyde devlet kanadının da güçlü olması lazım.
Neyi kastediyorsun İzzet Ağa?
İstihbarat ve adliye. Muhakkak bağlantımız olması lazım.
Buradaki herkesin şahsi dostlukları var. Bu dostlukları konseyin emrine ve hizmetine verecektir. İzzet Ağa, biz bu yaşa sıcak yatağımızda uyuyarak değil, geceyi gündüze katarak geldik. Nasıl düşman edindiysek, o kadar da dost edindik.
Dostların sana zaman zaman sırt çevirdiler.
Doğrudur. Bu tabiatın kanunu. Ama sayemizde bir yerlere gelen dostlar, eğer bizimle dostluklarını sürdürmezlerse, makamlarını onlara dar ederim. Yine de senin dediğini anlıyorum. Sen içimizdeki en tecrübelisin, en temkinli. Saygı duyuyorum. Adliye ve istihbarat tarafımızı güçlendiririz.
Evvel emirde burada olmaktan şeref duyayım. Herkesi şahsen tanımazsam da güya ben tanıyayım. Herkesin işinin erbabı olduğunu bileyim. Boş koltuğa gözüm takıldığında diyorum ki Ersoy Ulubey bu koltuğa bizim dışarıyla bağlantımızı sağlayacak birini oturtacak.
Haşim Ağa diyor ki, hangi memleket arkamızda? Amerika mı? İsrail mi? Avrupa mı? Rusya mı? Kim?
Sen daha dosdoğru dedin. Benim dediğim bu memleketlerle bizim münasebetimizi kim sağlayacak?
Haşim Ağa, bilirsin ki bu memleketlerin teşkil ettiği örgütü Türkiye'de en iyi tanıyanlardan biriyim. 20 senedir de sen beni bilirsin. Güneydoğu'da ne hadiselere şahit oldum. Bu örgütün hizmetine girip de kendi ayakları üstünde durabilen, var olabilen kimse yok. Ama bu örgüte rağmen belli noktalara gelen de yok.
Bizim yapacağımız, gücümüzü gösterdikten sonra ayrı ayrı bu memleketlerin desteğini sağlamak. Bunun için İskender Büyük gibi kapı kapı gezmeyeceğim. Onlar bizim kapımıza gelecek. Bizim onlara nasıl ihtiyacımız varsa onların da bize ihtiyacı var. <laughs> Zannediyor musunuz ki bu ülkede huzur, istikrar istiyorlar? Yaptıkları eskiden kullandıklarını kapı dışarı etmek. Yenisine yer açılsın.
Bizim bir arada oluşturduğumuz sistem onların eski sistemine yakın. Kurmaya çalıştıkları yeni sistem bu değil diye düşünüyorum.
Yaşar Ağa da bizim her zaman bilgisinden, tecrübesinden faydalanacağımız bir arkadaşımız. O da doğru söylüyor. Bizim konsey yapılanmamız onların eski sistemine benziyor. Ama eskisinden farklı bir özelliğimiz var. Şimdi bizim arkamızda ordu yok. Bizim bizzat ordumuz var. Bizim arkamızda polis yok. Bizzat bizim polisimiz var. Bizim arkamızda medya yok. Bizzat bizim medyamız var. Bizim arkamızda adliye yok. Bizzat bizim adliyemiz var. Bizim arkamızda iş dünyası yok. Bizzat biz iş dünyasıyız.
Ordu nerede? Ben göremiyorum pek. Polis, basın, iş adamı, hakim. Göremiyorum. Bizim göremediğimiz bir şeyleri görüyorsun ki bizi bir çatı altında topladın. Nerede bu gizlediklerin?
Hepsini göreceksiniz. Tek tek. Görmediklerinizi size anlatacağım. Bileceksiniz.
Şimdi anlatsan, göstersen, herkes daha inançlı oturacaktır koltuğuna.
Emin edilsin Hamid'im. Son üyemiz de aramıza katılsın. Öyle.
Affınıza sığınarak bir konuyu arz etmek istiyorum. Ordu, basın, adliye, polis için, iş dünyası için çok büyük finans gerek. Ben konsey üyelerinin şahsi servetlerini net olarak bilmiyorum. Ama tahmin ediyorum.
Bu mekanda yeterli para yok.
Biz kardeşlerimizin zenginliğine zenginlik katmak için buradayız. Her şeyden önce ben size para vaat ediyorum. Türkiye'de benim ordumu besleyecek, hatta onun gibi bir ordu daha kuracak para var. Sana da çok iş düşecek. Biz nakit getireceğiz. Sen de bu parayı katlayacaksın.
Ben sadece arkamda Ersoy Ulubey olmak kaydıyla çok büyük para kazandım. Eğer buradaki birlik olursa, Yaşar Ağa'dan toz, İzzet Ağa'dan bilumum kaçak madde alırsam, Haşim Ağa'nın gücünü kullanırsam, adamlarını, iddia ediyorum ki herkesin küçümseyeceği bar ve otopark işinden milyar milyar dolar sağlarım. Hem de kısa zamanda. Tabii ki devletin dokunmaması kaydıyla.
Devletin savunma sistemi eski Murad'ım. Kendi yol verdiği adamları çizgisini aşınca tasfiye etmelerinden başka bir savunma sistemleri yok. Biz yolumuza çıkan herkesi öldürüp geçeceğiz. Memati Baş'ın oğlunu öldürdüğümde, hatta kendi ailemi öldürdüğümde, hatta mezarlığa baskın yaptığımızda çok eleştirildim. Bu da yapılır mı denildi. Bunları niye yaptığım çok açık. Düşmanlarımız kaybedecekleri ne çok şey olduğunu iyice anlasınlar ve bizim ciddiyetimizi görsünler diye. Bunu da başardık. Bugün ne devlet, ne örgüt, ne de örgütler direkt olarak bizimle çatışmazlar, korkarlar. Yapılan operasyonlarla devletin ellerini kestiler. Biz de bacaklarını keseceğiz. Ta ki küllerimizden yeniden doğana dek, yeni devleti kurana dek.
Herkes inandığı üstüne yemin edecek. İncil, Tevrat, Kur'an ya da para. Yemin edecek ki sadakatle konseyimize hizmet etsin. İhanet ederse ihanetin bedelini öderken ben bilmiyordum demesin. Üç kitapta da ihanetin cezası bellidir. Paraya ihanet edenin cezası da bellidir. Ömrümün sonuna kadar kardeşlerime hizmet edeceğime yemin ederim. İyiyim. Bir ağrı kesici yapsınlar yeter.
Bacaklarından olacaksın.
Şu işi de bir halledelim. Sonra hastaneye giderim.
Efendim, nereye gidiyoruz?
Tataroğlu Holding'e. İnci Tataroğlu ile görüşeceğim.
Randevunuz var mı efendim?
Ersoy Ulubey geldi deyin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Nezaket gösterdiniz beni kabul ederek.
İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Biraz rahatsızım o kadar.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Konseyime katılarak.
Anlamadım.
Konseyimde sizin de olmanızı istiyorum.
Ne konseyi?
Bu ülkeyi yönetecek bir konsey.
Pardon, biraz yoğundum bugün. Belki atladım. Dışarıda darbe mi oldu?
Sen İskender'le beni karıştırdın. Benim darbeye ihtiyacım yok. Bakan, başbakan olmaya da niyetim yok. Ben gücü yönetmenin peşindeyim. Güçlü arkadaşlarım var. Biri de sen olacaksın.
Teşekkür ederim. İlgilenmiyorum.
Konseyime katılacaksın.
Başka şansın yok.
Ne yapacaksın? Çocuğumu mu öldüreceksin? Bir altın yollayarak beni tehdit edeceğini mi zannediyorsun?
O Davud'u tehdidimdi. Artık torunu Davud'un umurunda değil nasılsa. Kendisi çocuk yapmanın peşinde. Senin ihtirasını biliyorum. Güçlü yönlerini de, zayıf yönlerini de. Bana lazımsın.
Eğer sana medya lazımsa babam daha tecrübeli. Git onunla pazarlık yap.
Babam başkalarının konseyinde.
Her neyse, ilgilenmiyorum. Açık söylemek gerekirse söylediklerini de deli saçması buluyorum. Hasbelkader cezaevinden yırtmış bir insanın hezeyanları. Beni böyle korkutup yayınlarımızı değiştirmeyi düşünmen de şahsım adına çok üzücü. Çünkü kim sana beni anlatmışsa yanlış anlatmış.
Hasbelkader cezaevinden yırtan bir tek ben değilim. Yarım saatim var.
Anlamadım.
Yarım saat içinde savcı Leyla Türkmen odasındaki zarfı açacak ve içindeki CD'yi seyredecek. Düşün ki sana düşman bir kadın savcı senin kocanı öldürmeni seyrediyor. Hasbelkader cezaevinden yırtabilir misin?
Bu tamamen yalan. Ben kocamı öldürmedim.
Teklifimi yaptım. Ya benim kapımda olacaksın ya da paşa kapısında. Bilmiyorsan söyleyeyim. Paşa kapısı cezaevi. Efendim,
Ben İnci.
bir sonraki toplantının zamanı size haber verilecek İnci Hanım.
Madem aranıza katılacağım, küçük bir jest istiyorum.
Buyurun.
Adliye muhabirimiz var, Savaş. Soyadını hatırlamıyorum. Bu işte bana yardımcı oldu. Ama meraklı bir arkadaş.
Bir bakayım kimin adamı. Ona göre gereğini yaparım.
Teşekkür ederim.
Oğuz. Bir adliye muhabiri varmış. Savaş. Tataroğlu'na çalışıyor. Kaza süsü verin. Götürün. Bizim CD'yi kopyalamışsa da alın.
Emredersiniz efendim.
Abdülhey'in kız arkadaşı buraya gelmiş. Senin burada olduğunu öğrenmiş.
E niye gelmemişler? Madem duymuşlar.
Kimden öğrendiğini buldum. Doktoru çektim bir köşeye. Daha da haber veremez. Bir şey söyleyeceğim ama buradan çıkıp gitmeyeceksin. Dinleneceksin.
Yine ne olmuş?
Haşim'in evini birileri basmış. Oğlunu öldürmüş.
Memduh mu?
Kim olacak başka?
Bizim aklımıza gelseydi biz yapardık. Memduh'u zorlasak bu kadarını yapamazdı. Haşim'e başsağlığına gitmek lazım.
Ulu Bey, yarın gidersin.
Artık bizim konseyimizde. Acısında yanında olmazsak ne zaman olacağız?
Peki.
Memduh mu yapmış?
Başka kim böyle bir şerefsizlik yapabilir?
Müsaade et. Memduh'u da aşiretini de tek tek ayağına getireyim.
Bu benim meselem.
Artık ben diye bir şey yok Haşim ağa. Biz varız. Sana yapılan bize yapılmış.
Ulu Bey, müsaade et. Kendi oğlumun kanını kendim temizleyeyim. Yoksa ben bu şerefsizlikle yaşayamam.
Sana saygımdan ötürü buna bir seferlik müsaade ediyorum.
Sağ ol.
Ne yapacaksın? Memduh'la saklandıkları yerden çıkmazlar.
Çıkacaklar. Memduh çıkmasa da torunu çıkacak.
Onu hiç çıkarmazlar.
Yavuklusu varmış cezaevinde. İnsan yavuklusunun başına bir iş gelse hastaneye ziyarete gitmez mi?
Ölmesin diyorsun kız. Yaralansın.
He, Hastanede ölecek şekilde yaralansın ki oğlanın aklı başından geçsin.
Hallederiz.
Müsait olduğunu söylediler.
Gel Şamirciğim.
Neye bakıyordun bilgisayarda?
Savaşın maliyetine.
Aa, girdiğimiz en karlı savaş bu. Sadece Kaddafi'nin ülkenizdeki hesaplarına el koysanız yeter.
Bugün yeter, yarın yetmez. Niye Danimarka, Belçika, İsviçre benden çok kazansın?
İtalya'yı, Fransa'yı niye kıskanmıyorsun? Kadınların yanından başka bir şey öpmeyen Berlusconi, Kaddafi'nin ellerini öpüyordu.
Nasılsa onların parası bizim paramız.
Sırada kim var? Hı?
Bu kadar para kazandıracak kimse yok. Ama pazar olarak açılacaklar. Hiçbirinde eski sistem kalmaz. Hepsi bölünecek.
Herkesi bölüyorsun. Türkiye'yi bölelim dediğimde itiraz ediyorsun.
Her şeyin bir zamanı var. Türkiye şimdi bana lazım.
Türkiye bize de lazım. Ama demokratik, güçlü bir ordusu olan Türkiye değil.
Diktatör mü istiyorsun?
Evet.
Kimmiş adayın?
Ersoy Ulubey.
<laughs> Geç Allah aşkına.
Ersoy olmayacaksa bile onunla istediğim tahribatı vereceğim. Polat Alemdar'ın bize karşı yaptıkları yanına kar kalacak değil.
Konsey kurmuş seninki.
Ne güzel. Bu coğrafyada hep devrimin bir komuta konseyi olur. Liderler kendi seçtikleri adamlar tarafından <laughs> onaylanmak isterler. <laughs>
Ben Ersoy'un bir sonuç alabileceğini zannetmiyorum.
Biz desteklersek alır. Ben senin Polat Alemdar'a karşı olan tutumuna nasıl karışmıyorsam, sen de Ersoy'a olan tutumumuza karışmayacaksın.
Şamirciğim, biz Roma'nın devamıyız. Roma'nın birçok politikasının devamını sürdürüyoruz. Arenada Ersoy da var, Polat da var. Bu ikisini gladyatör olarak düşün. Sen kendi gladyatörünü kaybedince üzülüyorsun. Oysa ben biliyorum ki bir gladyatör ne kadar kazanırsa kazansın, hatta başarıları sayesinde özgürlüğüne bile sahip olsun, neticede şöhret bağımlılığından ve kahramanlık içgüdüsünden ötürü ne yaşta ne şartta olursa olsun savaşır. Ve bir gün muhakkak ölür. Kazanan daima Roma olur.
Sizin Roma'da savaştırdığınız gladyatörler arasında Türkler var mıydı bilmiyorum. Ama bunlar gladyatör değil. Bunlar kaybetmeye inanmıyorlar. Şehit olacaklarına inanıyorlar.
Türkler çok değişti Şamir. Artık hiçbiri ölmek istemiyor.
Polat gibi binlercesi var.
O yüzden onları meşgul edecek Ersoylarına izin veriyorum. Ünsal'cığım, bana yine iyi haberler mi getirdin?
Evet efendim. Mısırlı dostlarımızın çalınan paralarını geri aldım.
Tebrik ederim seni. Ama dostlarımız çok zengin. Paralar sende kalabilir. Örtülü ödeneğin için harcarsın. Dostlarımız esasen hırsızların kim olduğunu merak etmekte.
İşin içinde Polat Alemdar'ın adamları var.
Polat'ın bilgisi yok o halde.
Parayı bu karşılıkla geri aldım. Bilmemesini istiyorlar.
Bu adamları kullan. Sahibine ihanet eden daima işimize yarar.